Hepinize merhaba arkadaşlar. WRAP House Simulator'ın yeni bölümünden merhaba. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeni ürünlerimizle beraber müşterilerimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Şimdi eksik tavuk döner ve tavuk şişte eksiğimiz vardı. Onun dışında başka bir eksik hatırlamıyorum sanki. Patatesimiz yok. Ondan sonra kızartma yağı alalım. Bunları bir onaylayacağım. Hemen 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 hemen. Bunları dondurmak daha zor mu? Daha fazla uğraşıyoruz gibi sanki. Bunları da buna koyacağımı içeriye götürürdüm diye düşünmekteyim. Ama ne kadar doğru bilmiyorum. An. Evet evet, hadi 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 hadi. Müşterilerimiz sabırsızlıkla bizi bekliyorlar. Çek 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 arabanı çek. Bas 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 bas. Bu yağ günlük. Burada kaybolmazsan sevinirim. Hadi. Bas bas bas, patates yanmadan bas bas. Koş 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 koş. Tamam, boşaltalım. Tamam. Tavuk dönerimizi takalım. Bunu pişirelim. Bir yandan tavuk şişler.
Bir et kabı alalım. 1, 2, 3. 2, 3. 1, 2, 3. Tamam. Hepsileri açalım şöyle. Malzemelerimizi alalım. Lavaşları koymadık. Lavaş var mı? Neyse bitirelim şunu da. Turşumuz. Domatesimiz. Marulumuz. Ay pardon, kaşar peynir. Ve marulumuz. Tüm malzemelerimiz hazır. Portakal almadık. Portakal. Yok, vardı portakalımız. Aynen. Portakal dışarıda durabiliyor. Yani herhangi bir soğukluk şeyi pardon. Evet. Başka bir eksiğimiz var mı? Ketçap da yeterli olur diye düşünüyorum. Tamam. Lavaşlarımızı da dizip başlayabiliriz.
Evet. Hazır mıyız? Bir paket lavaşımızı getirelim. Ön tarafa. İhtiyaç olursa buradan alalım. Evet. Evet, şimdi. Evet, Ramazan güzeldir müzikleriyle başlayalım bakalım. Hadi bakalım. Haydi bismillah. Böyle bir bakalım sokak. Yeni bir günden herkese merhabalar. Hoş geldiniz beyefendi. 2 numaraya bir paket şiş alayım geleyim. Kapıyı da kapat. Bu kadar yetmeyebilir. Evet. Bir ikisine tavuk döner koyalım. Besleyelim hayvancağızlarımızı. O ablacım bayağı bir şey istedi. Biri koyduk. Turşu, patates, marul, peynir. Turşu, patates, marul, kaşar yani. Hemen geliyor. 6 numaraya sade şiş, patates ayran. Sade şiş. Aa, hayır ama ya. Bak zaman kaybediyorum.
8 numaraya her şey galiba. Şiş ve marul, patates, salatalık, domates. Salatalık, domates, marul, kaşar yok bir tek galiba. Ketçap var. Ve bir de lime. 7 numaranın siparişi. Yine şiş, domates, turşu, patates, marul. Domates, patates, marul. Şiş atmam lazım bir karara. Bunda bir şey var mıydı? Portakal suyu seç. Buyurun. Bakın portakal suyu için bir değerlendirme yapacak mı? Hayır Bey, yavaş çalışıyorsunuz. O zaman kalkalım. Abimizi biraz bekleteceğiz. Tamam. Lavaşımızı alalım. Şimdi ne gelmiş? Masa 5'e tavuk döner, marul, domates, patates, portakal suyu. Masa 2'ye tavuk, domates, marul, patates, peynir, domates, marul, patates, peynir, domates, marul, patates, peynir, turşu. Ve portakal suyu. Hemen açtık. Masa 3'e bir sipariş var. Tavuk döner, patates, domates, turşu, ketçap, patates, domates. Biraz hızlanmam lazım. Portakal suyu. Alma müşteriler, alma, bekliyorlar. Bir numara. Turşu, kaşar, domates, ketçap. Turşu, patates.
Az daha kalkıyordum be diyeceğim. 4 numaraya sade şiş. Lavaşımız bitti. Biraz daha çok hazırlanmam. Şiş. Turşumuz bitti, turşumuz bitti. Turşu, marul, patates, domates. Turşu, marul, patates, domates. Lime. Aa, bardaklar duruyor. Masa 7'ye. Kaşar ve ketçaplı bir dürüm ve bir ayranımız var. Allah. Numaraya şiş karlı. Hemen koyduk, yolladık. Sonraki 4 numara döner, turşu, domates, patates. Haydi. Aynen domates, patates, kaşar, ketçap. Bir de lime gazoz. Taze sıktık ablacığım, buyurun. Ne istiyor abicim? Döner. Dönerimiz yok. Evet. Of.
Patates, marul, kaşar, domates. Bakın çok kısa bekleteceğim. Hemen yollayalım. Malzeme kaplarımız boşalt. Evet. Bugün de yine yoğunluk. Bazı yerlerde geç kaldık siparişler ama yine de başardık. Evet, lavaş paketimiz. Bunu dolaba kaldırmam lazım. Şunu, domatesimi, kaşar peynirimi. Tamam. Başka dolaba koymam gereken bir şey var mı? Yok. Evet, bugünlük de bu kadardı. Bunu sonlandıralım. 8. günde böylelikle tamamlamış olduk. 93 çok harcama yaptık bugün. O yüzden karımız az gözüküyor ama gayet iyiydik arkadaşlar. Bence durumumuz iyi. Eksiğimiz var mı? Yani kaşarımız az var. Turpumuz, domates var. Patatesimiz de var. Ya bir kere kullanalım.
Evet ya, şeylerimizi bir gün daha tamamladık arkadaşlar. Yoğun bir gün geçirdik. Bir dahaki sefere kaldığımız yerden devam etmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.